Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Manevi Şifa YouTube kanalına hoş geldiniz. Zilhicce ayının ilk 10 gününün fazileti. Sevgili dostlar, Kurban Bayramı'nın bulunduğu aya Zilhicce ayı denir. Zilhicce ayının ilk 10 gününde yapılan ibadetlerin kıymeti çoktur saymakla bitmez. Rabbimiz Fecr suresinin daha ilk ayetlerinde 10 geceye yemin olsun buyurarak bu gecelere yemin etmiş ve kıymetine işaret etmiştir. Buradaki 10 geceden murat Zilhicce ayının ilk 10 gecesi, yani Kurban Bayramı'ndan önceki 10 gecedir. Mevla Teala'nın 10 gün değil de 10 gece buyurması ise günlerinin 9 olmasındandır. Zira 10. gün bayram günüdür. Geceler ise önce geldiğinden 10 gece tamam oluyor. Nitekim Araplar geceyi zikrederler, günün tamamını yani gündüzü ile beraber kastederler. İşte bu 10 günler içerisinde de en faziletli olanlar Terviye, Arefe ve Kurban Bayramı günüdür. Halk arasında 10 günler diye bilinen bu günler hacıların mukaddes beldede hac göreviyle meşgul oldukları çok kıymetli günlerdir. Öyle ki bu 10 günlerde yapılan ibadet kadar hiçbir günde yapılan ibadet Allah'a daha sevimli gelmez. Nitekim bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allahu Teala'nın katında Zilhicce'nin ilk 10 gününden daha makbul ve amellerin Allahu Teala'ya daha sevimli olduğu başka bir gün yoktur. Bunun üzerine ashab-ı kiram, ya Resulallah, bunun benzeri bir gün Allah yolunda cihatta da yok mudur diye sorduklarında buyurdular ki, onda da yoktur. Ancak bir kimse ki malıyla ve canıyla Allah yolunda cihada çıkıp da şehit olup hiçbir şeyle dönmeyen kimse müstesna. Şu fazilete bakar mısınız sevgili dostlar? Başka bir hadis-i şerifte ise Zilhicce'nin ilk günlerinde tutulan oruç bir yıl oruç tutmaya bedeldir. Bir gecesini ihya etmek de Kadir gecesini ihya etmek gibidir. Yine başka bir hadis-i şeriflerinde hiçbir ibadetin kıymeti Zilhicce ayının ilk 10 gününde yapılan ibadetlerin kıymeti gibi olmaz buyurmuşlardır. Selef-i Salihin 3 tane 10 güne tazim eder ve saygı gösterirlerdi. Bunlar Zilhicce ayının ilk 10 günü, Muharrem ayının ilk 10 günü ve Ramazan ayının son 10 günüdür. Fakat birçok hadis-i şeriften anlaşıldığı üzere içinde Terviye, Arefe ve Kurban Bayramı günlerinin bulunduğu Zilhicce ayının ilk 10 günü diğer iki 10 günden daha kıymetlidir. 10 günlerin faziletiyle alakalı olarak İbni Ömer radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular.
Allah katında şu 10 günden daha büyük ve kendisinde yapılan ibadet daha sevimli olan hiçbir gün yoktur. O günlerde tahlil, tesbih, tekbir ve tahmidi çoğaltın buyurmuşlardır. Said bin Cübeyr radıyallahu anh, bu 10 gecelerde lambalarınızı söndürmeyin buyurmuştur. Yani uyanık olun, ibadetle geçirin demek istemiştir. Kendisi de bu günler girdiğinde öylesine ibadet ederdi ki tahammül sınırlarını zorlar, adeta dayanamayacak hale gelirdi. Ayrıca bu 10 gecelerde hizmetçisine dahi uyanık kalmasını emreder, bu gecelerde ibadet yapması gerektiğini ona hoşça anlatır ve tavsiye ederdi. Ebu Derda radıyallahu anh der ki, Zilhicce'nin ilk günlerinde çok dua ediniz, çok istiğfar ediniz, çokça sadaka veriniz. Çünkü ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Zilhicce'nin ilk gününün sevabından mahrum kalanlara yazıklar olsun dediğini işittim buyurmuştur. Özellikle Zilhicce'nin 9. yani Arafe günü oruç tutmayı ihmal etmeyelim. Çünkü bugünün orucunda hiç kimsenin saymayacağı kadar çok hayırlar vardır. Hafsa anamızın şöyle buyurduğu rivayet edilir. 4 şey vardır ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları terk etmedi. Bunlar fecirden evvel 2 rekat namaz, her aydan 3 gün oruç, Aşura günü orucu ve Zilhicce'nin ilk 10 günü orucu. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bu 10 günlerdeki her bir günün orucu bir yıllık oruca yani oruç sevabına denktir. Ondaki her bir gecenin kıyamı yani ibadetle ihya edilmesi Kadir Gecesi'nin kıyamına yani ihyasına denktir. Tabi bu 10 günlerde oruç tutmak hacda olmayanlara müstahaptır. Yoksa hacılara değildir. Bilakis hac ve vecibelerini ve rükünlerini eda etmekten aciz kalma tehlikesi olduğundan hacıların oruç tutmasında mekruhiyet bile söz konusudur. Bir adam Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme "Ya Resulallah, Arefe günü orucu hakkında ne buyurursunuz?" diye sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Arefe günü tutulan orucun geçmiş ve gelecek yılın günahlarına kefaret olacağını Allah'ın rahmetinden ümit ediyorum buyurmuştur. İmam-ı Nevevi rahimehullah kefareti ümit edilen günahların günahı sagagirden olduğu yani küçük günahlardan olduğunu belirtmiştir. Gelecek senenin günahına kefaret olması ise Mevla Teala'nın kişiyi günahlardan koruyacak olmasıdır. Ya da şayet bir günah işlerse geçmiş senenin kefareti kadar kendisine sevap ve rahmet ihsan edilir demektir.
Zilhicce ayının ilk 10 gününde Allahu Teala peygamberlerine nice ikramlar ihsan etmiştir. Bu manada gelen pek çok rivayet vardır. Rivayet edilir ki Mevla Teala Adem Aleyhisselam'ın tövbesini bu 10 günler içindeki Arefe gününde, yani hacıların Arafat'te vakfede olduğu gün kabul buyurmuştur. Adem Aleyhisselam ile Havva anamız cennetten yeryüzüne indirildiğinde Adem babamız Hindistan'ın Serendip adalarına, Havva anamız ise Cidde'ye indirilmiştir. Onların yeryüzünde ilk buluşması yine Arefe günü olmuştur. Buluştukları güne Arefe, karşılaştıkları yere ise Arafat denilmiştir. Yine bu 10 günlerde İbrahim Aleyhisselam Halilullah, yani Mevla Teala'nın dostu olmuştur. Nemrud'un ateşi İbrahim Aleyhisselam'ı yakmamış. Kurban ettiği oğlu İsmail Aleyhisselam bir koç fidye karşılığında bugünlerde kesilmekten kurtulmuştur. Kabe-i Muazzama'yı İbrahim ve İsmail Aleyhisselam bu 10 günlerde yapmaya başlamıştır. Fetih Suresindeki andolsun ki o ağacın altında seninle biat ettiklerinde Allah müminlerden razı olmuştur. Ayet-i kerimesinde geçen biat Rıdvan biatıdır ki bu dahi Zilhicce'nin 10 günleri içerisinde vaki olmuştur. Musa Aleyhisselam'a 10 günlük bir ihsan yapılmıştır. Mevla Teala bu ihsanı bize Araf suresi 142. ayet-i kerimesinde şöyle haber veriyor. Musa ile 30 gece sözleştik ve buna 10 gün daha kattık. Böylece Rabbinin tayin ettiği vakit 40 geceye tamamlandı. Müfessirler bu ayeti kerimede geçen 10 gün ifadesi için Zilhicce ayının ilk 10 günüdür demişlerdir. Şöyle ki, Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a münacat sözü vermişti. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam 30 gün oruç tuttu. Oruç tuttuğundan dolayı ağzının kokusu değişti. O kokuyu izale etmek için bir misvak edindi. Ağzını misvakladı ve bu kokuyu giderdi. Bunun üzerine Mevla Teala, ey Musa, bilmez misin ki benim katımda oruçlunun ağız kokusu misk kokusundan daha güzeldir buyurdu. Bu koku tekrar hasıl olsun diye 10 gün daha oruç tutmasını emretti. Tefsir alimleri Musa Aleyhisselam 30 günlük orucunu Zilkade ayında tuttu, buna Zilhicce ayının ilk 10 günü eklendi demişlerdir. Yine rivayet edilir ki Mevla Teala Musa Aleyhisselam ile bu 10 günlerde tekellüm buyurdu. Kendine yakın kıldı ve bu 10 günlerde 10 emri ona bildirdi. Denilmiştir ki, bir kimse bu 10 günleri ibadet ve taatle değerlendirirse Mevla Teala o kişiye 10 ikramda bulunur. Şöyle ki, Ömrü bereketli olur, malında bereket olur, kat kat artar. Allahu Teala onun çoluk çocuğunu korur, günahlarına kefaret olur, yaptığı iyiliklere kat kat sevap yazılır. Ölüm halini kolay eder, kabrindeki karanlık günlerinde aydınlık verir, mizanda iyilik tarafını ağır bastırır, ahirette düşük hallerden rezil ve zelil olmaktan kurtarır, cennetteki derecelerini yükseltir. Sevgili dostlar, bu 10 günlerin kıymetini bilelim. Bu günler Mevla Teala'nın bizlere ikramıdır. Bu ikramı güzel değerlendirelim, zayi etmeyelim. Unutmayalım ki Rabbimizin ikramlarına değer vermek o ikramın tekrarına sebeptir. Bu 10 günde ne yapabiliriz? Vakti müsait olan mutlaka oruç tutabilir, sadaka verebilir, Kur'an okuyabilir, zikirlerini artırabilir, hasta ziyaretinde bulunabilir, nafile namazlarına ağırlık verebilir, dualara ağırlık verebilir. Eğer ki çok istediğimiz bir hacetimiz, isteğimiz varsa tam sırası sevgili dostlar. Bu 10 günde duaya güzel asılmalıyız. Gecesiyle gündüzüyle her fırsatta Rabbimize yakarmayı ihmal etmeyelim derim. Bu fırsat kaçmaz. Mevla Teala Hazretleri bu 10 günleri en güzel şekilde dolu dolu değerlendirebilmeyi ve hayırlısıyla Kurban Bayramı'na ulaşabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin. Manevi Şifa YouTube kanalında bir başka güzel videoda buluşmak üzere. Tüm sevdiklerinizle birlikte Allah'a emanet olunuz.